Merhaba, ben Şahin Hoca. 2000 Boğaziçi Üniversitesi Fizik Öğretmeni mezunuyum. O günden bugüne kadar yüzlerce, binlerce öğrenciyle çalışmalar yaptık. Yine Marmara Üniversitesi'nde yüksek lisans tezimiz var. Görme engellilere fizik nasıl öğretilir üzerine alanında gayet güzel bir tezimiz de var. O günden bugüne kadar özel okullarda, dershanelerde binlerce öğrenci, yüz binlerce soru çalışmaları yaptık. Özel ders tecrübemiz tabii ki çok çok fazla. Şu anda da alanda da kitaplarım, Formülsüz Fizik adıyla kitaplarım, soru bankalarım, konu anlatım kitaplarım var. Ders videolarım var. Soru bankaları ve çözümlerimizin videoların olduğu bir sistem sahibim aynı zamanda. Sizler de öğrencilerinizin, çocuklarınızın geleceğinde iyi bir fizik öğrenmesi, YKS'de başarı yapma, derece yapma ile ilgili çalışmalar düşünüyorsanız bize tabii ki ulaşabilirsiniz. Unutmayın, TYT ve AYT'de baktığınız zaman ortalaması en düşük ders, yani yapılma oranı en düşük ders fiziktir. Bu bağlamda fizik dersinde yapacağınız her bir etki, her bir katkı çocuğumuzla ilgili, gelecekle ilgili çok farklı yerlere götürebilir. Bugün bir soru öğrenci bir farklı bölüme ya da farklı bir üniversiteye, o da farklı bir hayata götürebilir. Bu bağlamda kaliteli, doğru, güzel bir eğitmenle çalışmanın siz de mutluluğunu yaşayacaksınız.